Kızım yakala onu, yakala onu. Bak şaka. Şaka yaptım, hemen yakalıyorsun, sen pitbull musun ama?
Ya çıldıracağım Allah kahretsin diyorum, sabahtan beri bu telefon niye şarj olmuyor? Abi kafayı yedim. Üçlü prizi buraya takacağım yere sen gel üçlü prizi bana.
Hepimiz kardeşiz, bu öfke ne diye dağlar.
Dile benden ne dilersin?
Araba.
Al sana araba.
Merhabalar, siz tanıyabilir miyiz?
Ben bir şey rahatsız etmeyin. Çay içiyorum bak, başkasına sorun. Allah aşkına.
Oğlum beni alacak, sana gelin edecek, sana gelin edecek. Kıskanasın kaynana, başına neler gelecek, başına neler gelecek.
Ehliyet alabilir miyim?
Tabii ki. Ehliyet sınavına girdikten sonra siz de alabilirsiniz.
Eyvah böcek!
Çekil çekil, hallederim. Ananı avradını.
Ulan! Ulan Atatürk nerede amına? Ha, ha, oy, buradaymış ha.
İyi ki doğdun Muzaffer. Allah sana sağlık ömür versin. Hep Allah için işleseydin, çalışasaydın. Hiç Allah seni imandan ayırmasın. Hep bile Allah için işleseydin. Allah için.
Hastamızın durumu nedir doktor?
Maalesef göremeyecek.
Hiçbir şekilde göremeyecek mi?
Belki böyle yapınca gör, ben ne bileyim onu.
Anneanne gel sana parfüm sıkayım. Gel.
Ay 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 ay.
Aynen ya.
Arkadaşlar bu tavuğu 3 gün önce almıştım ama dolapta unutmuşum. Acaba yenilir mi? Ah senin be ananı avradını, selamünaleyküm ya, tövbe.
Ay korktum be.
Korktun mu?
Gelsene gel hadi gel.
Geliyorum ama kovma bu sefer beni.
Ne yapacağız?
Tamam mı? Ha?
Ne yapacağız?
Oturacağız, ne yapacağız?
Oo.
Gel hadi gel.
Ya hadi geliyorum.
Menekşe nerede?
Evde hadi.
Tamam geliyorum.
Hadi canım halatım benim.
Şimdi buradan sağa dönüş yasak. Sola da yasak. O zaman diklemesine poloya yapıştıracağım. Polo!
Hep beraber. 1, 2, 3, A, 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 A.
Bakın arkadaşlar. Eğer ki oradan bir tane koyun ekine girerse amına soktuğumun lan.
Kızım yakala onu, yakala onu. Bak şaka. Şaka yaptım hemen yakalıyorsan pitbull musun ama?
Ruhsatları iptal edilen 138 bin millet için Acarlar İnşaat'ın 30 bin içinde ruhsatları yenilenmesi gerekiyor. Ancak yeni ruhsat <laughs> yolu Danıştay İdare Mahkemesi
Diyor İstanbul 3. İdare Mahkemesi Acar
Ay korktum be.
Korktun mu?
Korktum tabii.
E hadi gel hadi gel.
Ne yapacağız?
Kasaya gideceğiz.
Ne yapacağız?
Ödeyeceksin ya.
Oo.
Silgim nerede ya? Sudena. Ah! Abi ne yapıyorsun ya? Omzumu çökerttin. Sadece dokundum ya. Omzum kırıldı resmen. Geri zekalı ya.
Arkadaşlar bu tavuğu 3 gün önce almıştım ama dolapta unutmuşum. Acaba yenilir mi?
Yenilir abi.
Senin ben ananı avradını selamünaleyküm ya.
Aleykümselam.
Ha enayinin birisi parasını düşürmüş. Bir tane daha mı? Ne ya? Hayır.
Ne yiyorsun kanka?
Pilav buldum, pilav.
Bir tane alayım mı?
Bu ne kadar güzel bir kedi.
Kediye bak. Oha yuh.
Anam sen ne kadar tane bir şeysin. La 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 seni alırım öyle alırım.
Oğlum versene pideyi.
Çok güzel. Bir tane alayım mı ben de? Al hadi. Ne yapıyorsun?
Beni silahla öldüremezsin. İstersen gülmeyi dene. Ha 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 ha.
Dedi gidersen bitersin. Dedim gitmezsen adam değilsin.
Kağıt kalem elim.
Gülüşüm herkese dert olmuş. Ha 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 ha.
Düştünüz mü? Yok, benim inci tarzım böyle.
Bak ya şimdi sen her şeyi arkada olan biteni buraya anlatacak mısın abi?
Niye, ne var ki orası?
Ya sır denen bir şey var, gizlilik denen bir şey var.
Babam elin ekmek tuttuğunda evlenirsin demişti. Kaç saattir elimde ekmek tutuyorum. Bir şey olduğu yok. Yesem mi acaba bayatlamadan?
Aşkım param olmasa yine benimle sevgili olur muydu?
Zaten paran yok.
Çok sıcak oğlum ya. Var ya ne deodorant dayanıyor ne bir şey dayanıyor. Bir de daha Temmuz ayındayız.
Oğlum biraz yavaş yürü ya.
Tamam. Daha bir de Haziran ayındayız. Bunun Temmuz'u var, Ağustos'u var. Eylül'de anca.
Bu katı boşaltacaksın. Anam.
Bana ayda 7400 liraya böyle bir yer bul, sabaha boşaltırım. Anam.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Anam.
Niye dalga geçeyim? Eşek gibi herifsin maşallah. Anam.
Ne dedin? Ne dedin bakayım sen?
<laughs> Benimkisi sadece benzetme. Anam. Yani öyle derler ya. <laughs>
Ben çıkıyorum, çocuklar sana emanet.
Hangi çocuklar?
Ne bileyim, boş ver işte, ben laf olsun diye konuşuyorum işte. Hadi kendine iyi bak, oldu mu? Öptüm gıdışından yavrum.
Oğlum o gavat utanma de hadi.
Öpem ağam.
Siktir.
Beyler patates kızartmasını yaptım da buyurun gelin.
Kanka soldan birkaç tanesi kahverengi kalmış. Onları da kızart geliyorum.
Kanka sanki tuzu eksik ya.
Kanka bu sanki biraz az pişmiş. Biraz daha kızart geliyorum.
Kanka bu arada patatesleri cehenneme tatile mi yolladın? İyi kızarmışlar. Biz de mi gitsek oraya bu sene?
Kanka yanlışlıkla fazla barbekü sos mu tükettin sen?
Of ben de tam Bramladajı'ya gidecektim de seninki 10 çeker nifo geliyorum.
Akın patates kızartacağını bilseydim 3 gün önceden yemek yemezdim. Bu ne güzellik. Bu ne şöhret. Muazzam gözüküyor.
Siz doktor değilsiniz. Şırıngada hava boşluğu var.